Okuyorum okuyorum ben anlamıyorum komiserim. Allah'ını seviyorsan söyle bana benim oğlum nasıl öldü?
Boğulmuş.
Ne?
Ağzı burnu kapatılarak boğulmuş.
İlyas. Ne oldu, zil mi çalışmadı? Camdan gördüm de açayım dedim, gel. Ay yemek. Ana. Ah, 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 ah. Biraz tutmuş dibi de bir şey olmaz, hallederiz bunu ya. İlyas, ne oldu sana, bir, bir şey olmuş.
Yok, yok bir şey Melike.
Nasıl yok? Var bir şey işte, söyle ne oldu?
Yok, yok.
İlyas, Allah aşkına söyle ne oldu? Var işte bir şey. Kurban olayım bak çarpıntım tuttu, ne oldu? Ceren'e mi bir şey oldu? Ya söylesene ne oldu?
Yok. O, otopsi çıkmış.
Otopsi mi?
Ölüm nedeni
Ne? Neymiş ölümün? İlyas söyle kurban olayım.
boğulma. Yani boğazında falan bir şey yok da burnuna, ağzını falan kapatmışlar. Nef- nefessiz kalmış Kaan.
Ne oluyor? Niye dikiliyorsunuz orada? Hayırdır?
Yok kızım bir şey. Gel hoş geldin.
Hoş buldum diyeceğim de ben de. Bir haller var sizde.
Var evet öyle. Senden bahsediyorduk.
Ne diye bahsediyordunuz benden?
İşte ne bileyim işte yorulmuş mudur? Ne yaptı diye.
Yani, yani yoruldun mu çok?
Yani ağırdı biraz, yoruldum.
Kızım yorulduysan çık yani, o kadar da önemli değil.
Yok baba, ilk gün diye böyle oldu. Biraz iş yıkıldı bana ama normale döner sonra.
İyi tamam canım hadi üstünü değiştir, yemek hazır.
Gel. Tamam. Tamam bir tane. Tamam.
Böyle bir şey nasıl olur İlyas? Bir çocuk bir çocuğa bunu nasıl yapar? Kavga etmişlerdir diyordum. İtiş kakış olmuştur aralarında. Düşmüştür, kafasını bir yere çarpmıştır. Bu başka bir şey.
Bunu yapan ceza almayacak biliyorsun değil mi Melike?
Bizim oğlumuza bunu yapan sokakta rahat rahat dolaşacak. Devam edecek hayatına.
Nasıl? Rapordan sonra tekrar hapse atmazlar mı? Kaza olmadığı belli.
Çocuk kazaydı demiş.
Bu nasıl kaza ben anlamıyorum İlyas.
Kaan ağaçtan düştü. Ben de öldü zannettim. Kaçtım gittim demiş. Göğe ağaçtan atla demiş bizimkine. Bizimki de atlamış. Ağaçtan atla dediği için ben yaptım demiş hep. Ve ana babasının uydurduğu bir yalan işte. Çocuğu cezaevinden çıkartıp olayı yumuşatmak için böyle bir yalan uydurdular, çocuğa söyletiyorlar.
Çocuk da anne babasına uyuyor.
Ne yapsın çocuk işte. O adamı görmedim Melike. Kafasına vura vura istediğini söyletir o çocuğa. Annesi de karşı gelmez zaten. İkisi de kötü niyetli. İkisi de.